Herkese merhaba. Astroji bilmeden astrolojiyi kullanmak ister misiniz? O zaman size ciddi bir tiyo. Şimdi Aslan Dolunay'ına gidiyoruz. Aslan Dolunay'ına gitmek ne demek? Bizim çocukluğumuzla ilgilidir. Şu anda yaşadığımız sorunların büyük bir çoğunluğu çocukluğumuzdan yansımalardır. Çevrenize de bakın. Aslan ne ile ilgilidir? Aslan ego ile ilgilidir, hastalıklarla ilgilidir, kalp rahatsızlıklarıyla ilgilidir, çocuklarla ilgilidir, parayla, borsayla, flörtlerle ilgilidir. Ve 5. ev dediğimiz konularla ilgilidir. Yani biz bu arada biz veya çevremizde bazı sorunlar varsa aslında çocukluğumuza gitmemiz gerekiyor. Çocukluğumuzda herhangi bir şey yaşamışızdır. Bilinç dışı bize bir şeyler yaşatırken bilinç altında aslında oradaki küçük travmalarımızın yansımalarıdır. Çözemediklerimizin birikmişidir. Bu konuda farkındalığımızı arttıralım. Size her dolunay yeni ay dendiğinde ilk önce bir dinleyin. Ondan sonra da tiyoları alın, çözümlere gidin. Aslan çocuklarla ilgili, çocukluğunuzla ilgili. Sevgiyle.